Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Eko Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Antenlerin telsiz cihazlarına uyum sağlaması ayrı bir derttir. Bir vericiniz varsa, bir verici bu daha da önemli kapsar. Neden derseniz, telsizin anteni eğer tam akortlu değilse, tam yani boyu sizin yaptığınız çıkış frekansına eşit değilse, o artık o antenden çok fayda görmezsiniz. Yüzdelik kayıplara uğrarsınız. Yani 100 watt çıkıp 10 wattla belki de hiç çıkış yapmazsınız. Çünkü o kablonun içinde kaybolur. Bizim bir kanunumuz vardı, hatırlıyor musunuz? Birkaç ders önce size anlatmış. Kanun: bir devre istediği dirençle karşılaşmazsa gücü yansır, kayba uğrar, verim alınmaz. Alınmaz gerçekten de. Yani bir direnç oluşturur. Tamam ama kendi direnciyle karşılaşması gerekir. Yani alınan bir kablonun başından çıkan dirençle dışından çıkan direncin eşit olması gerekir. Kayıpların az olması için. Biz antenin boyunu direnci arttırıp azaltarak değiştiriyorduk. Ama bu dediğimiz karakteristik dirençtir. Yani öyle bildiğimiz düz direnç değil pek. Her neyse, ben size başka şey anlatmak istiyorum. Telsiz antenlerimizin tüner gibi cihazlarla, tüner demek tune ayar demek. Yani bir frekansa, hangi frekansta çalışıyorsanız sabit bir antenin boyunu kısaltan ve uzatan cihazlara tüner diyoruz. Bunlar matching, yani karıştırma, yani bu antenin boyunu kısaltma ve uzatmayla uzatma yaparlar. Şimdi bizim birkaç prensibimiz daha var. Bobinlerle ne yapıyoruz? Bu bobin ne yapar? Şuraya takarsak antenin boyunu kısaltırız. Doğru mu? Doğru. Yani anten boyunu kısaltan elemanlarımızdır yani bizim bobinler. Antende tam ortasında sadece bobin görürsünüz. Bu anten boyunu kısaltıyordur. Yani 40 metrelik bir anteni 5 metreye, hatta 1 metreye düşürebilirsiniz bobinle. Peki 40 metrelik anteni 5 metreye düşürürseniz bobinle veya 1 metreye düşürürseniz bobinle ne fark eder? Çok büyük kayba uğrarsınız. Çok büyük bir kayba uğrarsınız. Yani şu elektron akımı şuradan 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 alacakken siz şuradan bobinle böyle böyle bunu Küçülttüğünüz için sadece buradan buradan alır. Yani ne oluyor? Bobinler bizim sadece rezonansı tutturmak için kullandığımız ürünler oluyor. Telsiz. Ya da yerimiz yok ama yapacak da bir şey yok. O zaman yerine göre bobin sarıyorsun ki kaybın az olsun. Yani adamın biri size anten şeması vermiş. Fix şema. Siz kendi yerinize göre anten yaparsanız daha verim alırsınız. Ama mesela sizin 8 metre bir tarafta, 8 metre bir tarafta var. Fakat 10 metreye 10 metrelik tel boy antene uymuyor. Arkadaşım biri de demiş ki ya ben 5 metrelik anten yap anten ama sizin 8 metre, 3 metre sizin fazlanız var. O 3 metreyi faydalanın. Yani ona göre bobin sararsanız o 8 metrenin için saracağınız bobin sizin o 5 metrelik yapacağınız antenden daha fazla faydası olur. Yani bobin de mecbur kalınan yerde anten boyunun daha az kısaltma imkanı da sağlayabiliyor bize demek ki. Yani bir 10 metrelik balkonların, yani 10 metre bir tarafa, 20 metrelik bir çatıya konulan bir anten düşünün. Bir de adamın çatısı 8 metre. Ama arkadaşın biri demiş balkon içi yapmış veya bilmem ne içi yapmış. Çatısı küçük adamın. Ben demiş 5 metre artı 5 metre anten yaptım demiş. O zaman siz kalkıp da 5 metrelik anten seçeneği yerine bu bobin hesabını yaparsanız daha iyi, verimli bir antene sahip. Yani 10 metrelik değil ama 8 metrelik bir antene sahip oluyorsunuz. 5 metrelik antenden daha iyidir. Bobinle en az. Öteki daha fazla bobin sarılması şey yapmış. Biz ne diyoruz o zaman? Bobinler bizim için kör ama rezonansa ulaştırmak için kullandığımız ürünler. Evet, kör yani çok çok sevmememiz gerekiyor. Bobinle 500 metrelik antenin işte 1 metreye indirin. Vay helal olsun sana. Yok. Hayır. O verimi alamazsınız. Yani bir tane o zaman tam yani yarım dalga anteni biz sadece bobine saralım, bir tane de uç çıkaralım. Kusura bakmayın. Yine kazancınız olmaz. Çünkü antenin satıhları elektron almak zorunda. O zaman bobinler bizim için çok verimli birer devre elemanı değil, yani anten elemanı değiller. Mecbur kalındığı için ya da boy düşürmek için ya da bu gibi şeylerde. Ama kalkıp da binaların arasında kocaman antenler dikerseniz dikkat çekersiniz. Adamlar bakar ne oluyor? Karşıdan karşıya teller filan. Demek ki orada da onu kullanmak gerekiyor. Şimdi bobinler anten boyunu uzatır dedik.
Antenin boyunu kısaltan kondansatörlerdir. Kondansatörlerdir. Bu hava aralıklı bir kondansatör. Şu. Bu hava aralığı artıyor, azalıyor. Bakın tamamen yok oldu şimdi. Sıfır. Yani artık arasından geçmediği için kondansatörlük yapmıyor. Yani 0 ile 365 pikofarad her bir kanalı. 3 bunları paralel de bağlayabilirsiniz. Kondansatörler paralel bağlandığı zaman sığaları artar. Dirençler seri bağlanırsa şey yapar. Kondansatörlerse paralel bağlandığında sığaları artar. Bu da size bir bilgi olsun. Şimdi bir kanun daha var elimizde. Kondansatör bobinlerden daha verimlidir. Kondansatör bobinlerden daha verimliyse bir dakika. Yani düşünelim şimdi. Bobin ve kondansatör. Bobin evet uzatıyor. Kondansatör kısalttığına göre yani biraz düşünelim bakalım. Ne olabilir? Size bir soru. Şuraya aldık. Benim bu kondansatörü koyduk. Böyle. Şunu da şöyle C yapalım böyle. C. Ben bu kondansatörü şöyle çeviririm bu tarafa doğru. Anteni kısaltırım. Kısaltırım. İstediğim anteni yaparım. Aldım arkadaşlar bunu buraya. Koydum. Çeviriyorum. Yaparsınız. Olur. Prensipte olur. Buraya bir kondansatör bağlarsanız bu antenin boyu kısalır. Uzun anteni kısaltabilirsiniz ama kısa anteni uzatamazsınız. Öyleyse ben buraya bir kondansatör koyarsam ben bunun boyunu kısaltırım. Prensipte evet olur ama şöyle söyleyeyim. Bizim çalıştığımız güç güç olduğu için, wattlar yüksek olduğu için genellikle buraya kondansatör konulmaz. Tünerlere konulur. Neden tünerler veya manyetik loop'a konulur? Manyetik loop'un çalışma prensibini size daha önce göstermiştim. Bu dipolü şöyle kapatın. Aynı şeyle karşılaşacaksınız. Oraya da bir bakacaksınız ki kondansatör koymuşuz. Kısaca size demek istediğim şu. Eğer Antenlerin, yani iki antenin iki tane çubuğun arasına kondansatör konulursa ve ayarlıysa bunu ayarla değiştirebilirsiniz. Küçük kısaltıyorsunuz ve uzatıyorsunuz. Antende uzun anteni koyun ve kondansatör. Bu prensipte QRP cihazlarda bunlar olabilir. Yapabilirsiniz. Fakat QRP cihazlarında bile maalesef ateşleme yapar şu havalar arasında. 10 watt çıkış yaptığınız zaman burada ateşleme yaptığı için kondansatörler kullanılmaz. Yani yoksa evet, hava aralığı iyi olan kondansatörler belki QRP cihazlarında kullanılabilir. Peki neler, nasıl yapmışız tuner dediğimiz devreleri? Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu diyelim ki şunun arasına paralel bağlıyorsunuz. Bunu değiştirdiğiniz zaman bobin, şu bobini, şu değersiz bobini uzatıp kısaltıyorsunuz. Yani şurayı kısaltıp uzattığınız zaman tune yapmış oluyor. Bu telin arasına 4-5 tane komütatör koyuyorlar veyahut da bu bobinin değişmesi de gerekiyor. Sizin büyük bir anteni kondansatörle küçülteceğinize tüner devresi de küçük küçük bobinleri match yaparak yani sıkıştırarak küçük küçük bobinleri komutatör yardımıyla bu bir anteni çok farklı frekanslarda ayar yapmanıza mümkünat sağlıyor. Bunun işin içinde bir komütatör, iki tane de genelde kondansatör. Ama tek kondansatör ve bir bobinle, yani bir bobin çok çıkışlı bir bobinle komütatörle tüner yapmak mümkün. Tüner, telsiz tüner yapımı diye bakarsanız internete nasıl bir devreye sahip olduğunu görürsünüz. Tünerler de bu şekilde yapılıyor. Bir bobin, bir kutu antenin üstüne yapacak. Peki antenin üstüne yapacaksa ne olurdu dedik? Bunu antenin üstüne yapsaydı buralar arasında ateşleme yapar. Sen 20-30 watt, yani 20 wattla çıkış yapıyorsun. İki tel arasında kendi aralarına yakın oldukları için ateşleme yapacaklar. Oysa küçük meblağda küçük bir kalın telin üstünden geçirip bunu burada kısaltıp bunları küçük küçük parçalara böldüğünüz zaman İşte tüneri imal etmiş oluyorsunuz. Telsizciler aslında her şey çok basit. Şunun kendi iki arasında koyduğumuz zaman belli bir frekans. Fakat neden komütatör var? Yani niçin çok tık tık tık, yani mesela 14 MHz, 7 MHz, işte 6, niye bunları komütatör? Eğer biz bunu çok geniş bant üstünde bu bobini yapsaydık burada da bölüm bölüm olmayacak, ateşleme şansı olacaktı. Artı ayarlaması çok zor olacaktı. Yani milimetrik ayarlamalar gerekiyor frekansta. O yüzden komütatörle, yoksa bir tane çok uzun koyarsınız, ondan sonra onunla şey yapar ama ince ayar yapamazsınız. Yani SWR'yi aniden çekip gider. O yüzden tünerlerin içinde komütatör A, B, C, D, E, F diye böyle bir komutatör bulunur. Bir de kondansatör, bir de ikinci kondansatör load, yani bir güç verme, işte onu da, yani iki kondansatörlü olan manuel tünerler tabii daha iyidir. Bunlar tünerlerde kendi aralarında birer kapan devreleri gibi çalıştıkları için istenilen akımı duruma göre verirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.